Evet, led sinyal çalışmamız şu an aracın dörtlüleri yanıyor. Sol sinyali görüyorsunuz. Canavar gibi yanıyor. Bir de sağ sinyale bakalım. Vallahi hiç yanıp yanmadığı belli değil. Şöyle bir yakından bakalım. Sadece dibinden öyle azıcık bir, yani çok dibine yaklaşınca görebiliyorsunuz. Şu an uzaklaştıkça sinyal namına bir şey yok. Hatta şu an ben ekrandan göremiyor gibiyim. Hemen aynı açıdan bu tarafa bakalım. Evet, uzaklaşalım. Evet, uzaklaştıkça sol taraftaki led sinyalimizin yandığını görüyoruz. Fakat sağ taraf, şoför tarafına baktığımız zaman hiçbir şey yanmıyor. Halbuki şu an aracımızın dörtlüleri açık. Evet, işte led sinyal farkını görüyorsunuz. Evet, led sinyal farkı bu. X-Trail ve Qashqai araçlarına muazzam bir görüntü katıyor. İzmir'den selamlar.